Bugün size gelecekte gerçeğe dönüşebileceğine inandığım bir icadımdan bahsedeceğim. Üç boyutlu hologram yansıtıcı. Bu fikri bana <clears throat> sıradan bir şekilde gelmedi. Rüyamda gelecekteki halimle konuştum. Bana bu icadı yapmam gerektiğini söyledi. Uyanınca aklımda kalan tek şey artık bu düşünceyi gerçeğe dönüştürmeliyim oldu. Bu icat, bu cihaz tam olarak nasıl çalışıyor? Üç boyutlu hologram yansıtıcının temel prensibi lazer ışınlarının belirli açılarla havaya yansıtılması ve bu yansımaların üç boyutlu bir görüntü oluşturmasıdır. Bu sistemde yüksek frekanslı mikro lazerler, ışık difraksiyon panelleri ve derin sensörleri, derinlik sensörleri birlikte çalışıyor. Cihazın içinde bulunan küçük işlemci, küçük bir işlemci bu sensörlerden gelen verileri işler ve lazer ışıklarını istenilen biçimde yönlendirir. Böylece çıplak gözle görülebilen bir üç boyutlu hologram ortaya çıkar. E, cihazda hangi malzemeler kullanılıyor? Kullanılır? R G B lazer modülleri, üç D görüntü için renk ayrımı, yüksek hassasiyetli difraksiyon lensleri, A R M tabanlı mikro işlemci veya düşük güç tüketimli bir F P G A çip, küçük boyutlu soğutma ünitesi, sesli komut veya E G, E E G başlık girişi, isteğe bağlı beyin dalgası kontrolü için e, şeffaf nano görünüm paneli, etkileşimli hologram için zemin, pa-, <clears throat> batarya ya da sabit güç kaynağı. Bu parçalar özellikle taşınabilir bir cihaz için seçildi. Çünkü bu cihazın hedefi bir ev kullanıcısının masasına koyabilecek kadar kompakt olması. Bu, bu cihaz ne, ne amaçla kullanılabilir? Eğitim, karmaşık yapıları, uzay molekülleri ya da <clears throat> karmaşık yapıları, uzayı, molekülleri ya da tarihi olayları üç D, üç boyutlu şekilde göstermek. Tıp cerrahlarının ameliyat öncesi planlama yapabilmesi için hastanın üç boyutlu organları görüntüsü, organ görüntüsü, mimarlık ve tasarım mimarlarının tasarımlarını gerçek mekanda üç D olarak gösterilmesi.
Eğlence ve etkileşim, sanat, hologram konserleri, oyunlar, interaktif hikayeler, uzaktan iletişim, Zoom yerine kişiyi holografik olarak karşısında görmek. Cihazı yapmaya kalksak maliyeti ne kadar olur? Şu anda ortalama malzeme fiyat, fiyatlarını düşünürsek prototip seviyesinde bir cihaz için maliyet yaklaşık donanım maliyeti sekiz yüz bin beş yüz dolar arası. Tasarım ve yazılım eğer dış kaynak alınmazsa düşük maliyet olabilir. Toplam prototip maliyeti bin iki bin dolar arası. Seri üretim yapılırsa bu fiyat üç yüz dört yüz dolar arası düşebilir. Hmm, belki şu an bu fikir sadece hayal gibi geliyor ama her şey önce bir fikirle başlar. Bu cihaz düşüncelerin maddeye dönüşme yolculuğundaki ilk adım olabilir. Eğer bu videoyu TÜBİTAK gibi kurumlar izlerse umarım gelecekte genç mucitlerin desteklenmesi için bir kapı daha açılmış olur. Bu proje takip etmek ve diğer icat fikirlerimi denemek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda U F O teknolojisinin arkasındaki gerçek ne olabilir sorusunu tartışacağız. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.